Emekten çıkamayan bir kafa, emek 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 diye dolaşan dolaşan içindeki kurtçuklarla, o o o o bakteri kurtçuklarıyla yaşayan bir kafa, yaşayan bir, evet, evet, oldum bir tas kafa ama dediğim aslında tas takmak. Evet adamım kasket gibi taktım siktiğimin tasını, tasını taktım kafaya, çıktım çıktım büyük savaşa, o o o büyük buhrana, o o o buhran içindeki dalışa dalışa doğru daldım, ne olursa olsun çıktığımda, ne olursa, ne gelirse, neyle karşılaşırsam, evet evet, neye neye denk gelirsem, evet evet, neyle neyle, zıkkımla mı vurulacağım, sudan çıkınca, sudan çıkınca. Az düşündüm birazcık, kasmayalım artık, kasmayalım. Neden kasıyorsunuz? Neden bu siktiğimin insanlığına, bu insanlığına, bu insanlığına karşı mı geleceğine, karşı mı geleceğine? Kasma artık, kasma. Siktiğimin insanlığına. Sanki sen de insan değilmişsin gibi kafaya tak ve kas, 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 kas. Kasma adamım, kasma, kasma. Ne yapacaksan yap, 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 yap. Sadece yaptım yapacağımı. Gittim idmanıma ve koştum. Koşarken baktı çocuklar. Bu adam büyümüş, bu adam büyük. Neden koşar hala? Bu bizden olmuş 8-9 yaş fazla. Ama gene de koşar hala, koşar hala, koşar hala. Neden koşar hala sorma. Çünkü adı üzerinde bolca, bir sürü bir sürü bolca çaba, bir sürü bir sürü mercimek köftesi kıvamında. Çolca, çokça, çokça, çulca, çullanmışça. Sadece adı üzerinde mercimek, mercimek köftesi gibi yoğrulmuş, çiğ köfte gibi kıvamda bir mercimek köftesi kıvamında. Sadece çaba çaba, bolca çaba ve sonunda asılan asılan bir beyin içindeki pes etmeyen bir tas kafa. Ta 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 tas kafa. Tası taktım kafaya, gittim savaşa, gittim savaşa, gittim savaşa.